Bilmiyorum.
Bu sefer YouTube'da binlerce kişiye seni dinleteceğim yani.
<laughs>
Bizi takip, gerçi beni takip eden
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim. Heyecanıma heyecan kattığınız için. <laughs> Ya öncelikle ben bu, <laughs> bu konuyu seçtim.
bir şey değil, bir şey değil.
Ee, bu konuyu ben biraz bayağı detaylı anlattım aslında. Daha önce de arkadaşlarımız anlattı. Benim sunumum biraz o yüzden e, uzun olacak. Biraz böyle tüm detaylarıyla anlatacağım. E, bu konuda da başlayayım isterseniz. Ekranım açılırken de e, kendimden e, bahsedeyim.
Evet.
E, Şeyda ben, e, Ünlem Sigorta'ya e, iki bin yedi, iki bin on yedi yılında başladım. E, ve iki bin on yedi yılında Kayseri Şube'de başlayıp ardından da e, şöyle yapacağım. Ardından da Mersin Şube'ye geçiş yaptım. Ekranım da geldi sanırım. Tamam, süper. Ee, Mersin Şube'de çalışıyorum şu an. Mersin Şube olarak devam ediyorum. Bugünkü konum da X kuşağı ve Y kuşağı olarak e, devam ediyor. Öncelikle ben kuşak kavramıyla başlamak istiyorum. E, kuşak kavramı yaklaşık olarak aynı yıllarda doğmuş, aynı çağın şartlarını, dolayısıyla birbirlerine benzer sıkıntıları, kaderleri paylaşmış, benzer ödevlerle yüklü olmuş kişiler topluluğu kuşak kavramı olarak ifade ediliyor. Kuşak teorisi de belirli zaman aralığında doğan bireylerin benzer değer yargıları, davranışları ve yaşam biçimlerinin belirli bir çağda doğmuş olmalarından kaynaklandığı olgusuna işaret ediyor. Ee, kuşaklar ve iş süreci bizim e, aslında e, önemli noktalarımızdan bir tanesi. Kuşakların zaman içerisinde farklılaşan özellikleri bir örgüt bünyesinde çalışmaya başladıklarında kendisini hissettirmekte. Kuşaklar arası farklılıklar çalışanların birbirlerini anlayamamalarını ve olaylara değişik perspektiflerden bakmalarını gündeme getiriyor. Bu farklılaşan davranışlar iş süreçlerine yansıdığında çalışanlarda istenilen etkinlik ve verimlilik kriterlerine ulaşabilmeyi engelliyor. Bu bağlamda yönetim kademelerinin kuşaklar arasında yaşanan farklılıkları iyi yönetmesi önemli bir gereklilik. Ee, peki bu kuşaklar e, neler? Bu kuşakları ilk başta toplu olarak e, aktardım. İlk öncelikle sessiz kuşak olarak başlıyor. En son kuşağımız da alfa kuşağı olarak devam ediyor. E, yıllar olarak net olarak bir çizgi e, belirlenmiyor. Ama çoğunluklu olarak e, araştırdığımda bu yıllar arasında olduğunu görüyorum. E, sessiz kuşaktan ve diğer kuşaklardan da e, çok kısa bahsetmek istiyorum. Sessiz kuşak, Türkiye Cumhuriyeti'nin derinden yaşamış babaannelerimiz, dedelerimiz bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz kırk beş tarihleri arasında doğanlar e, oluşturuyor. Bu kuşak nüfusumuzun yalnızca yüzde yedisini oluşturuyor. Günümüz iş dünyasında ise çalışanların e, yoğunlukla bulunmamalarının nedeni pek çoğunun yaş itibariyle emekliye ayrılmış olmaları. Bu kuşak diğer kuşak grupları içerisinde işlerine en sadık çalışanlar olarak ifade ediliyor.
Baby Boomers, Birinci Dünya Savaşı'ndan bin dokuz yüz altmış dört yılına kadar doğanları kapsayan bu kuşak, bebek patlaması kuşağı olarak isimlendiriliyor. Ve bu dönemde doğanlar sayıca fazla oldukları için toplumu yeniden şekillendiren kuşak olarak da tanımlanıyor. Diğer kuşaklardan farklı olarak iş yaşamları çalışmak için yaşamışlardır ifadelerini kullanıyorlar ve hala nüfusumuzun yüzde on dokuzunu oluşturuyor. X kuşağı asıl konumuz olan kuşak X ve Y kuşağı. X kuşağı da Batı toplumlarında bin dokuz yüz altmış beş yılından bin dokuz yüz seksen yılına dek doğan ve demografik olarak benzer özellikleri gösteren insanların oluşturduğu kuşak olarak biliniyor. X nesli kurallara uyumlu, aidiyet duygusu güçlü, otoriteye saygılı, sadık çalışkanlığa önem veren bir kuşak olarak tanımlanıyor iş hayatında. Ve e, çalışma saatlerinde uyumlu olup iş motivasyonları çok çok yüksek. E, belirli çalışma süresinden sonra kademe atlayabileceklerine inanıyorlar ve sabırlıdırlar. Hatta bu süreyle ilgili e, on on beş yıl e, olduğunu okudum. on on beş yıl sonra hedeflerine ulaşacaklarını düşünüyorlar. Bu anlamda çok sabırlı olarak gidiyorlar. Daha çok yaşamak için çalışıyorlar. Ve gelecekle ilgili endişeleri gittikçe yoğunlaşan iş hayatına karşı iş hayat dengesini sağlamakta. E, ve X kuşağında iş yaşamıyla ilgili şöyle bir e, tabir var. Efendi olmak kavramı. Efendi olmak kavramında hırslı ol ama bu hırsı içeriden yaşa. Sabırlı ol. E, patron bir şey derse karşı gelme. Hatta baskı yapılsa bile işin doğası diye düşün ve e, kurallara uygun bir şekilde ciddi bir uyumluluk ve bağlılık göster olarak gidiyor. E, ondan dolayı da bu kuşakla ilgili girdikleri işlerden emekli olanlar e, karşımıza çıkıyor aslında. Ve e, bu kuşakla ilgili, iş hayatıyla ilgili şunu da söyleyebiliriz. E, bu kuşakta sosyal güvenlik var mı? Yani S S K olan bir kurumda mı çalışıyorsun? Çok iyi. E, evin var mı başını sokabileceğin? Süper. Bir de araban varsa zaten çalışma hayatında beklediğin bütün her şeyi karşılamışsın e, gözüyle bakıyor. Çünkü beklentiler ölçülebilen şekillerde. E, ve kurumlarına bağlılıklarını da şöyle tabir ediyorlar e, X kuşağını anlatan e, kişiler. X'ler damarlarında kurum kanıyla dolaşırlar, kurumlarına o kadar bağlıdırlar. E, bu kuşakta e, ayrıca e, bir takım icatlara, buluşlara şahitlik etmişler. Dünya gözlerini, dünyaya gözlerini merdane çamaşır makinesi, transistörlü radyo, kaset çalar ve pick-up'la açan X nesli sakinleri pek çok dönüşüm yaşamışlardır. Özellikle teknoloji açısından düşünüldüğünde bilgisayar sistemlerinin dönüşümü ve buna bağlı değişen iş yapış şekillerine adapte olmaya çalışmışlar ve ülkemizin şu an yüzde yirmi ikisini oluşturuyorlar.
Diğer kuşağa baktığımız zaman Y kuşağı, şu anda ülke nüfusumuzun yüzde yirmi beşini oluşturan ve önümüzdeki on on beş yıl içerisinde iş hayatındaki çalışanların yüzde altmışını oluşturacak kuşak. bin dokuz yüz seksen iki bin arası doğmuş ve Y kuşağı olarak adlandırılan bu kuşağın temsilcilerinin bir kısmı yönetim kademelerini hızla tırmanırken bir kısmı hala öğrenimini devam ediyor. E, Y kuşağı özelliklerine baktığımız zaman e, bu kuşak, kuşaklar arası farklılığın en çok hissedildiği nesil özelliğini taşıyor. Bağımsız olmayı çok seviyorlar, özgürlüklerine çok düşkünler. Bununla da ilgili e, aşırı ilgi odağı olarak büyüdükleri e, ortaya çıkıyor. Aileler aşırı koruma altında tutuyorlar ve ilk ihtiyaçları hep anneler tarafından karşılanıyor. E, bu kuşağın her anları kaydediliyor ve ödül yağmuru altında büyütüyorlar. Bu yüzden de biraz e, özgürlüklerine, bağımsızlıklarına, kendi e, benliklerine düşkünler. Kendilerine kurallar koyulmasından hoşlanmıyorlar. İş yaşamlarında kurallara ve mesai saatlerine göre çalışmayı sevmiyorlar. Buna rahatlıkla karşı çıkabiliyorlar ve bu konuda çok fazla iş değiştirebiliyorlar. Otorite sevmediklerinden bir an önce müdür ya da kendi işlerinin patronu olmayı istiyorlar. Farklı görüşlerin kendilerine dayatılmasına karşı çıkıyorlar. Farklı görüştekileri de acımasızca eleştiriyorlar. Bu konuda mizah seviyeleri de oldukça yüksek. E, kendi görüşlerine karşı gelen eylemler gündeme geldiğinde ise hiç düşünmeden direnişe geçiyorlar. Direnişleri uğruna ölümü dahi göze alıyorlar ve istedikleri olana kadar da direnmekten vazgeçmiyorlar. Onlar için gruplaşma ve akranlarına kendini kabul ettirme önemli olduğundan sosyal gruplara katılma ve birlikte hareket etme önemli. E, bu konuda da sosyal medyayı çok etkin kullanıyorlar ve görüşlü, görüşlerini rahatlıkla dile getiriyorlar. E, bir olay karşısında eylemde bulunacakları zaman birliktelik kurmak için sosyal ağları ciddi bir araç olarak kullanıyorlar ve bunu da sorgusuzca kabul ediyorlar. Burada aslında e, bunu anlatırken benim de aklıma bu direnişle ilgili gezi olayları geldi ve buna bir örnek olarak düşündüm. E, Y kuşağı iş yaşamında e, genellik, gelenekçiliği sevmiyorlar. Yani hizmet sektörüne yöneliyorlar. E, ve Türkiye'de çalışan Y kuşağının yüzde elli dördü iki yıl içerisinde mevcut iş yerinden ayrılmayı düşünüyor. Y kuşağı dediğimiz gibi işe bağlılık konusunda X'e göre çok daha e, aşağıda kalıyor. Dünya genelinde ise e, Y kuşağının yüzde kırk dördü iki yıl içerisinde mevcut işlerinden ayrılmayı düşünüyor. beş yıl içerisinde ayrılanların oranı yüzde altmış altıya yükseliyor. Türkiye'de ise çalışanların sadakatin daha alt seviyede olduğu ortaya çıkıyor. Türkiye'deki çalışan Y kuşağının yüzde elli dördünün iki yıl içerisinde mevcut işlerini bırakmayı düşündüğü de görülüyor.
Ee, ve e, bu konuyla ilgili e, yapılan araştırmalarda Y kuşağının neden bu kadar iş değiştirildiği ile ilgili bir araştırma yapıldığında iki önemli sebep bulunuyor. Bunlardan bir tanesi çalışanların çalıştıkları şirketlerde kendi liderlik etkinliklerinin gelişimine yeteri kadar önem verilmediğini düşünüyorlar. İkincisi ise çalışanların çalıştıkları şirketlerde kendilerinin olası liderlik fırsatları için göz ardı edildiklerini düşünüyorlar. Bununla birlikte iş ve özel hayat dengesi, esnek çalışma koşulları ve şirketlerde çalışanların sahip olduğu değerler arasındaki farklılıklar da Y kuşağının kararlarını etki eden en önemli faktörler olarak ortaya çıkıyor. Çünkü Y kuşağı kendini iş hayatında iyi hissetmek istiyor. Yani kabul gören, onaylanan kurumlarda daha uzun süreli çalışma potansiyellerine sahipler. Y kuşağı finansal başarının ötesinde kendi değerleriyle örtüşen, varoluş nedenini benimseyen kuruluşlarda çalışmayı istiyorlar. Ve çalıştıkları şirkette dünyaya olumlu katkı sağlamayı da hedeflerinin başına koyuyorlar. Bundan dolayı da daha rekabetçi bir dönem koşulları paylaşan Y kuşağı iş hayatında da değerlerine ilişkin özellikleri ön plana tutuyor. Bu anlamda danışmanlık, finans, bilişim sektörlerini de tercih ediyorlar ilk başlarda. Ki biz de zaten burada hem finans alanında hem bilişim alanında hem de danışmanlık alanında şirket olarak e, bunu sağladığımızı düşünüyorum. İş arama yöntemlerinin elektronik ortamlara taşınmasını benimsiyorlar. Biz de aynı şekilde kariyer nokta net'ten e, başvurup geldik. İş ararken önem verdikleri faktörler şirketin kimliği, e, çok uluslu olması, sunulan kariyer olanakları ve eğitim fırsatlarını oluşturmakta. E, çünkü bu Y kuşağı e, kariyer olanakları olan kurumlarda e, ve hedefinin net olarak belirlendiği kurumlarda çalışmayı öngörüyorlar. E, ve mezun olduktan sonra bu grup dört altı ay arasında iş bulabileceğini de düşünüyor. E, bu kuşaktaki gençlerin yüzde kırk ikisi iş bulma endişesi taşımıyorlar. Ee, yaşanan ekonomik ve siyasal krizlere rağmen geleceğe olumlu bir gözle bakıyorlar. Ee, bu şekilde devam ediyor. Ve yönetici olarak Y kuşağı kariyeri boyunca iki beş şirkette çalışacağını düşünürken Y kuşağı kariyeri boyunca altı dokuz şirkette çalışabileceğini düşünüyor. Bu anlamda kendilerini bulana kadar şirket e, değiştirdikleri görülüyor. Yönetici olsun olmasın Y'ler bir iş yerinden açık ve net iletişim ortamı olmasını, gelişim fırsatlarının tespit edilip değerlendirilmesini, net hedefler koyulmasını ve iş özel hayat dengesinin yaratılmasını bekliyorlar. E, X'ler bu anlamda çalışmayı ön plana tutarken Y'ler aslında üretimi daha çok ön planda tutuyorlar. İş hayatına yeni başlayan kişiler açısından çalışma arkadaşlarıyla uyum, takım çalışmasının teşvik edilmesi, arkadaşlık gibi konularda daha öncelikli oluyor.
E, ve Y'ler kendilerini hep sorumluluk almak üzerine yönlendiriyorlar ve zorlayıcı görevler verilmesini bekliyorlar kendi gelişimlerini tamamlamak adına. E, ve iş yaşamına atıldıktan sonra kendilerini yönetici pozisyonunda dört altı yıl arasında görmek istiyorlar. Girişimci ruhları diğer kuşaklara göre çok daha yüksek olduğundan kendi işini kurmak isteyenlerin oranı yüzde kırk beşi geçmekte. E, şimdi X kuşağı ve Y kuşağı arasındaki benzerlikler ve farklılıklara bakalım. X ve Y kuşağı üyeleri hem dünyada hem de Türkiye'de çalışma yaşamının önemli bir e, kısmını oluşturuyor şu an için. E, Watt'ın araştırması X ve Y kuşağına üye olan bireyler arasındaki farklılıkların tespitini yapmaya çalışıyor ve bununla ilgili dört tane e, bir farklılık e, ortaya çıkartıyor. E, bunlardan ilki uyumluluk. E, uyumluluk, bütün kuşaklar kendi kuşaklarıyla uyumlu olduklarını ileri sürüyor. Ancak Y kuşağı üyeleri X kuşağı üyelerini olumsuz, uyumsuz, değişime kapalı ve adaptasyona düşük olarak buluyor. E, bu anlamda da problem çözme konusunda da e, X proje aldığında gelişim konusunda araştırma e, ve çözümler analizi yapmada uzun süre harcarken Y kuşağı teknolojiyi daha hızlı nasıl kullanırım derdine düşüyor ve burada bir uyumluluk problemi ortaya çıkıyor. Yönetilebilirlik açısından baktığımızda öncesindeki tüm kuşaklar Y kuşağı üyelerinin diğer kuşaklara göre daha zor yönetilebildiğini düşünmekte. Çünkü Y'ler biraz daha e, özgürlüklerine düşkünler. X kuşağı Y kuşağının diğer kuşaklara göre daha yakın denetimde tutulması gerektiğini, kuralları daha az izlediklerini ve daha az sonuç odaklı olduklarını ileri sürüyor. Ekip çalışması konusunda ise her kuşak birbirinin iş ahlakını farklı algılıyorlar ve tüm kuşaklar kendilerini iyi bir takım oyuncusu olarak görüyorlar. Ancak X kuşağı üyeleri iş konusunda Y kuşağı üyelerinin azami gayret göstermeye daha az niyetli gözüktüğünü ileri sürüyor. E, denge konusunda da X ve Y kuşağı üyeleri birbirlerinin iş yaşam dengesine önem gösterdiklerini ve iş yerinde resmi olmamayı daha çok tercih ettiklerini belirtiyor. E, X'ler otoriteye daha düşkünler fakat Y'ler e, herhangi bir durumda kendilerini net bir şekilde e, patronlarına veya üst düzey yöneticilerine ifade edebiliyorlar. E, bağlılık konusunda da tüm kuşaklar kendilerini kurumlarında güvenilir görmekte. Ancak ilk kuşağı tabii bu e, anlamda daha güvenilir oluyor ve Y ve kuşağı, Y ve Z kuşağını kendileri kadar güvenilir bulmuyor. Bugün iş hayatında aktif olduğumuz kuşaklar Baby Boomers, yani daha çok üst yönetim pozisyonlarında. X kuşağı genellikle yönetim pozisyonlarında, Y kuşağı da çalışanların önemli bir oranı olarak görülüyor.
Y kuşağının yönetimi yeni nesilde vazgeçilmez konuma gelen sosyal medya aktif olarak takip edilmeli ve kullanılmalı. Bunları istiyor. Çalışma ortamı eğlenceli ve esnek hale getirilmeli. Çalışanların motivasyonları artırılmalı ve mutlu oldukları bir iş yeri ortamı yaratılmalı. Şirkette şeffaflık sağlanarak çalışanlarla bilgi paylaşımı yapılmalı. Öğrenmeyi destekleyici programlar uygulanmalı. Çalışanlara kişisel mentor atanarak alacakları dilden konuşarak kendilerini özel hissetmeleri sağlanmalı. Y kuşağı rekabeti sevdiğinden dolayı zorlayıcı hedefler konarak rekabet artırılmalı. Kariyer haritaları hazırlanarak çalışanların mevcut durum hakkında bilgilendirilmeli, sağlanmalı. Belirsizlikler ortadan kaldırılmalı. Burada bizim için de e, kariyer basamaklarımızın olduğunu biliyoruz bu anlamda. E, takım çalışmalarına önem ve ağırlık verilmeli. Aynı iş yeri içerisinde farklı departmanlar arası rotasyon imkanları sağlanmalı. Y kuşağının süreç odaklı yaklaşımına yönelik işin sınırları net bir şekilde belirlenmeli ve ihtiyaç duyulan imkanlar sağlanmalı. Bu sağlandığı sürece Y kuşağı iş hayatında biraz daha ön, ön planda çıkıyor ve çalışma süresi biraz daha artıyor. Bunun yanı sıra ben birkaç tane de X ve Y ile ilgili şunları eklemek istiyorum. X'ler aslında Y'lerin dışa bağımlı olduklarını farkına varmalı ve saygı göstermeli. X'ler daha çok sonuca odaklı olduğu için işin kalitesine bakmıyorlar. Aslında sonuca ve çalışılan süreye bakıyorlar. Y'ler ise tam tersi, işin kalitesine bakıyor. X'ler ve Y'ler birlikte hareket etmeliler ve bunu uyum sağlayarak yapmalılar. Çünkü hani işten keyif almayı, işlerinden belirli taraflarının olmasını bekleyen bir Y kuşağı var. Ondan dolayı da bazen şöyle bir karşılık çıkabiliyor. Y'ler otoriteye baş mı kaldırıyor şeklinde. Aslında Y'lerin otoriteye baş kaldırdığında kötü bir niyet yok. E, alışık oldukları bağımsızlıklarını iş hayatında da sürdürmek istiyorlar. X'ler kendileri gibi otoriteye sadık Y'ler bekliyor. E, bu şekilde de çatışmalar ortaya çıkabiliyorlar. X'ler işleriyle var oluyorlar ve Y'ler işleriyle var olmuyorlar. Hayatı güzelleştirecek bir faktör olarak da iş yaşamını kullanıyorlar. E, bundan dolayı da X'ler kurum ve şirketlerini güncellemeleri ve uyumlu hale getirmeliler. Kuvvetli değerlere sahip olmak, sosyal sorumluluk projelerine eğilmek, işleri anlamlı hale getirmek yeni kuşak e, iş hayatındaki Y'leri e, daha mutlu edecektir.
Y'ler için de şöyle bir öneri ortaya çıkıyor. Y'ler konusunda da herhangi bir kurumda çalışmaya başlamayın. Ee, öncelikle kendi değerlerinize bakın. Daha sonra kurumun değerlerine bakın. Eğer uyuşmuyorsa mutlu, mutsuz olacaksınız ve bunu e, dikkatli bir seçim yaparak önüne geçebilirsiniz e, olarak e, sağlıyorlar. Sırf zaman doldurmak için bir işe girmeyin. Girdiğiniz işte de biraz daha uzun e, çalışmaya özen gösterin e, diye belirtiyorlar. E, ufak da Z kuşağından bahsedeyim. E, X ve Y kuşağının iş hayatındaki farklılıkları e, ve benzerlikleri konuştuktan sonra. E, yeni gelen bir Z kuşağı var. E, bunu nasıl kurgulayabiliriz sorusuna cevap arayan, araştıran Y kuşağının üzerinden bir sene geçmiş ve yerini internet aracılığıyla sosyalleşmeyi tercih eden, sokakta oynamak yerine akıllı telefonlarla oyun oynayan bir Z kuşağına bırakmıştır. Teknolojiyle doğan bu kuşağın özgüvenleri gelişmiştir. Hayatlarının en önemli parçaları telefonları ve iPad'leridir. Karşılıklı konuşmaktan daha çok sosyal ortamda iletişime geçtikleri için ikili ilişkilerde çok fazla başarılı sayılmıyorlar. Bilgiyi kolay elde edebildikleri bir çağda yaşadıkları için de her şeyi çok hızlı yaşamakta, birden fazla konuyla ilgilenmekte ve bilgiyi daha çabuk yorumlamaktadırlar. E, bu konuda biz e, aile olarak X kuşağı, Y kuşağı ve Z kuşağını barındıran bir aileyiz. X kuşağı annem ve babam e, iletişim konusunda da şöyle bir farklılık yaşıyoruz teknolojiyle ilgili konuşuyorken. E, annem veya babam bir şey olduğunda bize sesleniyor. E, ama yeğenim e, bana herhangi bir şey <laughs> söyleyeceği zaman WhatsApp'tan mesaj atarak, atarak teyze odaya gelir misin veya teyze şunu getirir misin e, şeklinde e, bir e, iletişime geçiyor. Bu şekilde. Şimdi ben bununla ilgili e, bir tane de e, size ufak bir video paylaşmak istiyorum. Son olarak. Bütün bu anlattıklarımı detaylayıcı özellikle.
Benim sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.